Hadi, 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 hadi. Hadi heveslendim, heveslendim.
Hadi.
Ya olmadı. Hayır, hayır. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Soccer e, Dream, Soccer Dream
Dream. Dream League Soccer işte. Dream League.
Soccer Dream oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi e, bu yeni sürümü. Evet, FIFA FIFA'ya benzetilmiş. Buraya tıklarsanız transferler çıkıyor. Hatta hemen tıklayayım. İşte burada transferler var. Parayla alabiliyorsunuz. Sağ köşede paraları yazıyor. Ee, buradan e, bu klasik oyuncular, yani normal dünyada olan oyuncular. Bu, buradan oyuncunun nasıl görünüşünü veya tipini ayarlayıp
Hangi hangi yerde oynadığını.
öyle araştırabiliyorsunuz.
Şuradan da ismini yazabiliyorsunuz adamın. Şu taraftan.
Buraya, bu,
Mert sen göster.
buradan adamın e, gücüne bakabiliyorsunuz. E, hangi güçte olsun adam adam kırk ile kırk dokuz arası mı yoksa var zaten böyle bir sürü. Burada kaç lira, kaç değer arası var.
Kaç değer olduğu yani.
Burada şey var. Bunu bilmiyorum. <laughs> Burada e, yönü var. Defans mı?
Forvet mi?
Forvet mi? Yoksa kaleci mi? Şunları ben hemen
Şurası da arama arama butonu zaten az önce dediğim gibi. Mert sen göstersene kanki, ben elimi oraya sokamıyorum. Bak şu arkadaşlar gösterdiğim yer.
search yazıyor.
Player name yazıyor onu işte.
Burada kaleciler var. Gördüğünüz gibi. Evet, her neyse. Şimdi biz maçımıza başlayalım. Buraya tıklayarak maça başlıyoruz.
Bu arada neden kısa videolar çekiyorsun?
Neyse. Ee,
Neden kısa videolar çekiyoruz diye sorarsanız arkadaşlar bu telefon yani gerizekalı küçük olduğu için Samsung küçük yani. on iki dakika video çekmemize zaman var yani on iki dakika sonra o kendi kaydı bitiriyor. Biz de o yüzden az dakika on dakika on, on bir dakika falan çekebiliyoruz.
ve bir gol attım. Müthiş bir gol.
Gol. Dur golü gösterelim gel.
Golü gösterelim.
Şöyle Ronaldo'yla. Tabii ki de bunları bunda hile yapabiliyorsunuz ama para valla hep
Asla ben hile yapmıyorum. Hile yapmayı bilmiyorum çünkü.
hilenin.
Ama hile yapabil yap yapılabildiğini biliyorum.
Bu arada G T A San Andreas mobil uygulamalarda var yani.
Evet. Onunla bir gün videosunu çekeceğiz.
Çekemeyeceğiz.
Çekebilirim.
Mert indirirse çekeriz ya.
Maalesef ben e, bir daha gelemeyeceğim.
Niye?
Ben indirirsem tabii. İndirirsem o da. Hep böyle kalsın görüntü.
Yani bir daha belki tabletimi getiremem. Ki zor zor izin aldım zaten. Evet, Ronaldo'ya gidiyorum. Şutu çekiyorum ve müthiş gol.
Ya boş kaleye attı ya.
Ne boş kalesi ya. Kaleciyi aldattım.
Kaleciyi aldattın. Terbiyesiz.
Seni aldattım.
Kimle aldattın?
Onu söylemem.
Neuer. <laughs>
Demek. Demek.
Neuer benden iyi kaleci he. He.
Oğlum kamerayı gidelim. Neyse boş.
Oğlum senin görmene gerek yok.
<laughs>
Çocuklar görsün yeter zaten.
Yani.
Sen zaten sen zaten maça bak, kameraya değil. Abi kendi kalene gol atıyor.
Evet, gördüğünüz gibi Kas-, takımda Casillas. Transferler tabi. Transferleri söylüyorum. Casillas, Messi, Ronaldo, Ronaldo, Messi, Bale, Neymar, bunlar var.
Bu
Ben daha fazla e, transfer yapmışımdır belki. Ama adlarını hatırlamıyorum. Bir ara bakarız birlikte. Neyse maça devam edelim.
Survival çekmiştik bildiğiniz gibi.
Evet. Survivor da eğlenceli oluyor. Eyvah faul yaptık. Eyvah kart verecek. Aa, vermedi. Hayır. Evet.
Adam az daha sana doksana atıyor.
Casillas'ı o yüzden aldım. Gollemiyor.
Bu arada arkadaşlar şu golü gösterme sahneleri oluyor gol attıktan sonra. Onları gösteriyoruz. Eğer derseniz gösterme derseniz göstermeyeceğiz.
Bunu açıklama linkine pardon şey yazın lütfen.
Yazarız.
Ne oluyor?
Yorumlara.
Yorumlara yazınız. Gerçekten yazmanız gerek.
Abi kaç video çektim hala daha abone yok ya.
Boş ver, senin de olur. Evet.
Bir tane video yüklüyorum lan şu anda ben. Neyi yüklediğimi bile bilmiyorum.
Devam edelim biz hemen. Topa kay. O topa kay.
Bu arada neden her zaman odada çekiyorsunuz diye derseniz içeride bazıları oluyor, o yüzden çekemiyoruz.
Sportios. Bir şey soracağım. Bizim odada çektiğimizi görüyorlar mı? Odayı gösteriyor mu yani? Evet arkadaşlar, bir gün e, kısmet olursa yani yüz bin aboneye ulaşırsak yüz bin abone özel videosu çekeceğiz. Oda vlogu çekeceğiz.
Oda değil, ev.
Ev vlogu pardon. Ev vlogu çekeceğiz.
Veya da başka özel bir şey yaparız. elli bin aboneye özel Minecraft bölümü.
Eğer arkadaşlar e, eğer arkadaşlar şey e, bayağı bir abone olursanız günde fazla video gelecek.
Yani kısacası ben diyeyim ki size elli bin abone olursanız özel Minecraft bölümü, yüz abone olursa, yüz bin abone olursak
Bütün bölümlerden.
ev, ev, ev tanıtma bloğu çıkacak. Yani yapacağız.
Veya da çok fazla abone olmuş olursanız her gün
Her gün bir, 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 her, her gün bir iki video koymaya çalışıyoruz. Çalıştığımız kadar koyuyoruz.
her gün Mert bize geliyor zaten.
Bazı günler Fatih bize gelecek.
Yarın mesela ben onlara gideceğim. Onların evinde çekeceğiz.
Orada bir, e, ba-, başka bir şey çekeceğiz.
Bilgi
Orada Counter Strike çekeceğiz.
bilgisayarı var ya onun, onu bu arada G T A San Andreas'ı da e, ben yeni bilgisayar alırsam çekeceğiz.
Kısmet olursa tabi. Evet Neymar.
Ben yeni
Neymar ne yapıyorsun? Ronaldo şut ve gol.
Gö- gördüler kanki gol. Kanka yedi dakika oldu video.
Tamam maç bitmedi.
Tam maç bitince bitiririz o zaman. Dakika kaç ben göremiyorum da.
Yok ya iki, iki maç sığdıralım ya. Bir tane maçta sade kalmasın.
Aynen aynen aynen.
Değil mi?
Hı hı. Zaten bunda sezonlarda şampiyon maçı var.
Evet arkadaşlar bir dakika ilk önce ben konuşayım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bunda çok güzel bir şey daha var. Sezon maçları kupa maçları oluyor. Global maçlar. Onları birçok kez kazanıp kupa alınca milli maçlara falan çıkıyorsunuz. Asla bitmiyor bu maçlar. Yani milli maçlar derken hep e, Real Madrid, Barcelona veya Hamburg gibi takımlarla yapıyorsunuz. Kaybetseniz bile bu çıkmıyor.
yani bir, ben bir kere Manchester United'dan mı? Manchester, aynen doğru Manchester.
Yok yok o değil o değil. O değil. Çok ilerlersek yani çok kupa kazanırsak öyle bir şey oluyor. Hiç e, bu oyundaki yani şu an benim yaptığım gibi takımlarla olmuyorsunuz. Sallama takımlarla. Normal gerçek takımlarla oluyorsunuz hep.
Yani böyle hep sallama takımlar yapacaksınız. Barcelona, Real Madrid, Manchester City. Ben bir kere Manchester City'de yaptım arkadaşlar. Maçı, maçı kazanmıştım. yedi üç sıfır mı ne? yedi sıfır mı üç sıfır mı ne?
Arkadaşlar bir bilgi paylaşabilir miyim? Benim en fazla attığım gol sizce kaç? Tahmin edin. Fatih sence kaç? Bu oyunda attım.
on
Hmm, hayır. Az.
on on iki on bir on dört yirmi yirmi iki
Çok çıktı.
e, on dokuz on sekiz on yedi on altı on beş.
Çok. Evet. Ben en fazla on beş sıfır yendim hatta. Sıfıra karşı. on beş gol nedir arkadaşım? Çevirmesinin imkanı olmadı.
Online kafa topunun yeni videoları da gel gelecek yani.
Evet, her bölümü çekmeye çalışıyoruz. Bir oradan bir buradan, bir oradan bir buradan. Aslında bizim de e, çalışmamız gerekiyor. Okula falan gidiyoruz. Pardon, yani kursa. Çalışma e, yani hepsine vakit bulamıyoruz. Her zaman video yükleyemiyoruz.
Bu arada e, yaşımız
Yaşımızı söyleyelim. Ben on bir, Fatih ise yaşında.
on. Ben dörde geçiyorum tabii. Yani dörde doğum günümüz de Mayıs'ın otuz biri benim yani.
Ben altıya geçiyorum. Benim e, Şubat'ın yirmi biri. E, tabii ki doğum günlerimizde tabii, e, aboneler için veya bizi çok, çok iyi takip edenler için e, bize e, posta falan yollayabilirler.
E-posta. Bu arada e-posta adresimizden bize e, map yollayabilirsiniz oynamamız için yani.
E-posta değil. Evet, bir şey daha söyleyeyim. Yani bize postalar yollayabilir, mektup yazabilirsiniz. Hatta arada bir e, mektup veya posta gelirse biz e, ben şey yapmayı düşünüyorum. E, mektup veya posta gelirse e, herkese böyle bir video çekmek istiyorum öyle. Herkesin gel, gelen vid-, e, postaları.
Mert konuşmayı yap, videoyu bitireceğim. Çok oldu.
Hayır, bir maç daha var. Neyse, tamam, konuşmadan sonra video bitecek. Herkesten gelen postaları, hediyeleri e, açacağız, okuyacağız. Böyle herkese tanıtacağız. Bu bir vlog olacak. Vlog halinde.
Yani oyunun içinde bir tane vlog olacak. Öyle. Olacak yani.
Bir dakika.